otuz bir Mart yerel seçimlerinde partisi tarafından İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in bağımsız aday olarak seçime gireceği yönünde çıkan kulis haberlerinin yanı sıra son günlerde bazı basın organlarında DEM Parti ya da TİP çatısı altında seçime gireceği konusunda iddialar yayınlandı. Ege'de son söze yaptığı açıklamada iddiaları değerlendiren Soyer, karar alma aşamasında olduğunu belirterek biraz daha yüreğimin soğuması lazım. Kızgınlık, öfke, acı hepsi var. Biraz yüreğimin soğuması lazım ki soğukkanlı karar alabileyim dedi. DEM Parti ya da TİP'le seçime katılma iddialarını yorumlayan Soyer, teklifler var, daha başka partiler de var ifadelerini kullandı. Aklınızdan başka parti geçiyor mu sorusuna ise Soyer şunları söyledi. Aklımdan her şey geçiyor şu anda ama rasyonel olmam gerekiyor. Danışmam gereken çevremden insanlar, eşim ve çocuklarım var. Aday ol diyen çok var. on beş yıllık bir emeğim var. Sonrasını öngörerek karar almam lazım. yirmi Şubat'ta aday başvuruları bitiyor. Biraz daha vakte ihtiyacım var. Maksimum bir hafta, en geç on beş Şubat'ta kararımı netleştirmiş olurum.